Kuş birer birer. Eski dostlar, eski dostlar, ne bir selam, ne bir haber. Eski dostlar, eski dostlar. Hayal meyal düşler gibi, uçup giden kuşlar gibi, yosun tutan taşlar gibi. Eski dostlar, eski dostlar. Hayal meyal düşler gibi, uçup giden kuşlar gibi, yosun tutan taşlar gibi. Eski dostlar, eski dostlar.
Bugün aramızda bulunan en eski mezun, emekli makine albay Sadık Biltan'ın biyografisini arz ediyorum. Albay Sadık Biltan, bin dokuz yüz on dört yılında Selanik'te doğdu. İlk ve orta öğrenimini bin dokuz yüz yirmi beş bin dokuz yüz otuz iki yılları arasında İstanbul'da tamamladı. bin dokuz yüz otuz beş yılında Deniz Lisesi'nden mezun olan Albay Biltan, bin dokuz yüz otuz yedi yılında Deniz Harp Okulu'ndan mezun olmuştur. İlk görevine Kara Mahrut'una naklen Mayın Grup Depoları Komutanlığı'nda başlamış olup, daha sonra sırasıyla Ana Mayın Grup Bölük Komutanlığı İhsar Subaylığı, İzmir Mayın Grup İhsar Subayı, İzmir Mayın Grup Bölük Komutanı, Deniz Fabrikaları Genel Müdürlüğü Seferberlik İşleri Müdürü, T C G Ayancık, T C G Gayret, T C G Akar ve T C G Onaran Başçarkçılığı görevlerini İstanbul Boğaz Komutanlığı bölgesinde değişik teknik görevler takip etmiştir.
bin dokuz yüz elli sekiz yılında Taşkızak Tersanesi Deniz Fabrika Genel Müdürlüğü Fabrikasyon Etüt Müdürlüğü'ne atandıktan sonra bir yıl süreyle Deniz Kuvvetleri Komutanlığı Tetkik ve Denetleme Kurulu'nda görev yapmıştır. bin dokuz yüz altmış yılında emekli olan Albay Viltan, evli, iki, iki kız çocuğu babası olup bir kız bir de erkek torun sahibidir. En eski mezun emekli makine Albay Sadık Viltan'ın konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü teşrifleri arz olunur.
Sayın Komutanım, sev, sev, sevgili denizciler ve genç bahriyeliler, hürmetle ve selamlarım. Ayrıca beni evimde sakin bir hayat yaşarken e, denizci meslektaşlarım arayıp buldular ve beni bugünkü bu büyük merasime davet ettiler. Bu mutluluğu kendilerine şükranlarımı arz ederim. Efendim ben Selanik'te Beyaz Kule'nin civarında e, Türk Mahallesi, yani bir cami ve Atatürk evinin yakınlarında bin dokuz yüz on dört senesinde doğdum. yirmi iki senesinde Atatürk bizleri e, Anadolu'ya getirmek üzere Anadolu isminde bir şilep göndererek Selanik'e e, bizleri aldırdı. Biz denklerimizle e, tıka basa, tıka basa bu şilebe e, ambar veya güvertesine e, bindirildik. E, İzmir'e gelmek e, bir günde a, şeyimizi e, çok fırtına yüzünden e, adalara sığınarak dokuz günde gelebildik. İzmir'de Urla e, Tedbirhanesini, yani orada bizi, yani dıştan gelen ben, e, insanları etüv, etüvden geçirerek, mikroplardan arındırarak e, Vatanımıza e, Karşıyaka'ya, evimize getirdiler. E, bir sene İzmir'de kaldıktan sonra ben e, an, e, ailece e, İstanbul'daki dayımızın yanına e, gelmek üzere İzmir'den o zaman e, Roman gemileri işliyordu. Roman gemileriyle İstanbul'a geldik ve Üsküdar'a, Üsküdar'da dayımızın yanına geldik. Şimdi burada ilkokulumuzu Salacak yakınlarında ve Şemsipaşa, yani deniz, deniz yakı kenarında geçirmekle ömrümü geçirdim. Yalnız o zaman o kenar mahallelerde e, elektrik yoktu. Gaz lambası ile ilk okulu bitirdim. Orta mektepte, Paşa Kapısı'ndaki orta mektepte son sınıfta e, e, Türk Bahriyesi'ne e, ilk defa alınan Zafer ve Tınaz muhbitleri şeyden süzülerek, bu, e, Marmara'da süzülerek Sarayburnu'ndan gelip e, Dolmabahçe'ye demirlediler ve bayrak merasimi oldu. O zaman ben denizciliğe hevesle denizci olmaya karar verdim. O sene, o sene Deniz Harp Okulu'nda imtihana girdim ve kazandım. O zaman yüzbaşı, e, bizim sınıf subayımız yüzbaşı bizleri bazı şeylerimizi, ikmallerimizi yapmak üzere eve gönderdi. Dönüşümüz, dönüşümüzde şu şekilde bir emir, emir verdi. on beş Ağustos günü Galata Köprüsü'nden kalkan on beş on beş vapuru ile sürünerek olsa, hasta da olsanız geleceksiniz. Aksi takdirde e, e, kaydınız silinir diye kat'i bir emirle, yani üç tane on beş, on beşi sıralayarak on beş Ağustos, on beş on beş vapuru. Bu benim e, benliğimde askerliğin ne kadar katı ve e, e, şey olduğunu, ciddi olduğunu e, ima, ima, e, şey yarattı.
Ondan sonra lise, liseyi e, Heybeliada'da bitirdikten sonra Harbiye'ye geçmek üzere e, o zaman Atatürk'ün sevgisini kazanan Şü, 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 Şükrü Okan Amiral. Bu bizi Harbiye'ye, Hamidiye gemisine e, uğurlamak üzere e, mektebimize geldi. Ve bize söylediği e, e, çok çalışmamızı ve Hamidiye'deki Hamidiye'de me- mektebimizin konforunu bulamayacağımızı belirterek bizi uğurladı. Hamidiye gemisinde talebeliğimiz devresinde büyük bir şans eseri büyük, e, Romanya'nın Bükreş şehrinde e, Genelkurmay Başkanları toplantısına Fevzi Çakmak, o zaman Mareşal Fevzi Çakmak gönder, e, gö- gidecekti. Hamidiye'yi vazif, vazifelendirdiler ve bu surette ilk yurt, yurt dışı seyahatini yapmış oldu. Ve orada Mareşalımızı on gün bekledik. Dönüşte İstanbul'a indirdikten sonra biz Hamidiye ile bütün Karadeniz limanlarını birer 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 hepsini e, gezdik. Ve şeye, Rize'ye geldiğimizde o zaman şapka inkılabı vardı. Şapka biz giyemeyeceğiz, giyemeyeceğiz, asker vermeyeceğiz diye ufak bir isyan gibi bir şey vardı. Hamidiye'nin kuru sıkı bir top atmasıyla hemen Rizeliler şapka da giyeceğiz. <laughs> Asker de vereceğiz, olacağız diye e, belirttiler. Onlar da dönüşte yine bütün limanlarımızı dolaşarak Mersin'e kadar geldik. Mersin'den dönüşte Kuşadası açıklarında İngiliz donanmasının veliahtı balık tutarken bir Türk e, nöbetçisi tarafından parolayı bilmediği için atış edilerek öldürüldü. Bunu Atatürk'e intikal ettirildi, ettirildiğinde Atatürk askere yirmi dört saat ceza nöbeti verdi ve kendisini e, şey e, çavuş yaptı. Çavuş yaptı. Ondan sonra ikinci bir şeyde İngiliz donanması e, bir o ölüm yerine çelenk atmak üzere e, geldiğinde biz tekrardan Hamidiye ile görevlendik. Türk donanması namına denize çelenk attık.
Hamidiye devrim bu kadar. Şimdi burada yirmi üç yıllık asker, evet, yirmi üç yıllık askerlik e, en mühim hadise şunu nakletmek istiyorum. Üsküdar'da oluşum ve Atatürk'ün otuz sekizde rahmetli oluşu. Ben üniformamı giyerek sahile, Üsküdar Balaban iskelesine giderek bir kendi askeri cüret, cüretimle bir mavnayı e, emrederek kaldırdım. O zaman vapurlar işlemiyordu. Yasak, yasak, yasak ettiler. Çünkü fazla iz, izdiham olmasın. O bakımdan biz o mavnayla karşıya geçtik ve Dolmabahçe'den e, evvela Atatürk, e, evvela e, Fatih, Fahrettin Altay, Orhan, Orgeneral Fahrettin Altay bir büyük e, bir at üzerinde bütün hazametiyle e, arka, çıktı. Arkasından e, Atatürk'ün eller, ellerle taşınan cenazesinde ne bulu geldi. Ve ben şahsen o orada omuzlarımda Atatürk'ü bir müddet taşıdım. Ondan sonra top arabasına bindirildi ve ve Sarayburnu'nda aborda olan Zafer gemisine Zafer gemisine Atatürk'ü bindirerek e, Yavuz Zırhlısı'na gönderdik. En büyük şöyle söyleyelim, aklımdan çıkmayan bu hadiseyi her zaman yad ederim. Efendim, e, sözlerimi burada söz verirken saygılarımı sunarak e, Allah'a ısmarladık diyorum.
Deniz Kuvvetleri Komutanlığı Plan ve Prensipler Başkanı Tuğamiral Cem Gürdeniz'in Türk Deniz Gücü'nün Gelişimi, Deniz Lisemiz ve Deniz Harp Okulumuz konulu konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü teşrifleri arz olunur.
Sayın komutanlarım, Deniz Kuvvetleri camiasının değerli mensupları. Atalarımız üzerinde yaşadığımız deniz ülkesi Anadolu Yarımadası'nı bizlere vatan olarak bırakmakla sadece yaşayan nesilleri değil, gelecek nesilleri de ödüllendirmişler. Anadolu'yu yurt edindiğimiz son bin yılın tarihi bizlere denizin, denizciliğin, denizcilik gücünün ve deniz kuvvetinin önemini ve vazgeçilmezliğini sayısız örneklerle öğretmiştir. Bu tarihsel süreç içinde eşsiz Anadolu coğrafyasında yaşayan atalarımız, denizleri önemsemenin ve deniz gücünü geliştirmenin ödülünü güç ve gönenç kazanımlarıyla alırken, bu gücü ihmal etmenin bedelini kan, toprak ve onur kayıpları ile çok ağır ödemişlerdir. Şüphesiz deniz gücünün olmazsa olmaz unsuru nitelikli insan gücüdür. Bu güç içinde de ona hükmeden ve onu her seviyede kullanan komutanların özel yeri ve önemi vardır. Havasını soluduğumuz bu ocak, Türk deniz gücüne kuruluşundan bu yana komutan yetiştirmektedir. Deniz gücümüzün gelişimiyle bu güce komutan ve lider yetiştiren Deniz Harp Okulumuz ve lisemizin gelişim süreçleri birbirleriyle ilişkilidir. Doğal olarak deniz gücü, insan gücü dışında başta teknolojik ve lojistik güç faktörleri olmak üzere birçok faktörden etkilenmektedir. Ancak liderlik ve etkin komuta fonksiyonları sağlanmadan diğer faktörlerin nedenli geçerli olduğu Dünya Deniz Harp tarihinin sayfalarında saklıdır. Malazgirt Zaferi'nden yaklaşık yirmi yıl sonra ilk Türk Amirali Çaka Bey'in on dokuz Mayıs bin doksan tarihindeki Koyun Adaları Deniz Savaşı'ndaki zaferi, dönem şartları göz önüne alındığında amiralin stratejik öngörüsü ve liderlik yeteneklerini öne çıkarmaktadır. Çaka Bey'in zaferinden iki yüz yıl sonra Osmanlı Devleti bir beylik olarak tarih sahnesine çıktı. Üzerinde kurulduğu üç tarafı denizlerle çevrili Anadolu coğrafyası devletin jeopolitiğini kaçınılmaz bir şekilde etkilemişti. Bir kara devleti olarak on üçüncü yüzyılda tarih sahnesine çıkan Osmanlılar kısa sürede denizle tanıştılar ve onu eski sahiplerinden yavaş ama emin adımlarla teslim aldılar. Karadeniz ve Akdeniz adlarıyla yeniden tanımladıkları iki büyük denize sahip ve hakim oldular. Akdeniz'de öylesine güçlendiler ki aynı anda iki donanmayı birden sefere gönderebiliyorlardı. Artık Osmanlı padişahları Hakanül Bahreyn olarak anılıyordu. Preveze Zaferi ile andığımız bin beş yüz otuz sekiz yılında Osmanlı donanması Yemen'i fethederek Hindistan'a gidiyor ve Kanuni, Bahri Frenk, Magrib ve Hint denizlerinde gemiler yürüten bir sultan oluyordu.
Aynı dönemde Türk Deniz Gücü, Piri Reis'in gerek kartografya bilgisi ve gerekse Bahriye kitabı çalışmalarıyla örneklendiği üzere denizlere sadece ateş gücüyle değil, aynı zamanda bilimsel güçle de hakim idi. Piri Reis'in Bahriyesindeki beyitleri bu dönemde bilimin gücünü ispata yeter. Bilenlerle her zaman dostluk et. Bilenler öğretir bilmeyene. Buna iman et. Denizler her zaman korkunç yerlerdir. Bilgisiz olanın içini eritir. Her kim ki bilgiyle amel ederse, gemici o olur yolun giderse. İş görmezse eğer kendi özüyle, ehil olmaz öylesi hemen birkaç söz ile. Çok değil, bu satırların yazıldığı tarihten yaklaşık yüz elli yıl sonra denizlerde maalesef gerilemenin başlaması ve eski muzaffer günlere duyulan özlem ile Katip Çelebi Tuhfetül Kibar Fi Esfaril Bihar, yani deniz, deniz savaşları hakkında Büyüklere Armağan isimli eseri kaleme almıştır. Bir zamanlar Akdeniz'le Karadeniz'i kendi gölleri haline getiren Osmanlı Türklerinin on yedinci yüzyılda yavaş yavaş gerilediği, Venedik gemilerinin Çanakkale Boğazı'nı kapayarak Türk donanmasının denize açılmasına yol vermeyecek kerteye gelindiği günlerde Katip Çelebi bu kitabında pek uzakta olmayan eski günlerin göğüs kabartan hikayelerini anlatmakla kalmamış, kazanılan zaferlerin yanında uğranılan bozgunların nedenlerini de göstererek bunlardan alınacak dersleri ortaya koymuş, geleceğin komutanlarına deniz gücü kurma ve kullanma konusunda kırk öğüt vermiştir. Burada sorulması gereken soru şudur. Osmanlı Devleti gibi on beşinci ve on altıncı yüzyıllarda üç kıtada sınırlarını genişletmiş, Akdeniz ve Karadeniz'de mutlak deniz egemenliğini tesis ederek tarihi İpek ve baharat yollarının kontrolünü ele geçirmiş, aynı dönemde astronomi, matematik, haritacılıkta önemli başarılara sahip olmuş, Piri Reis, Hızır Hayrettin Paşa, Turgut Reis gibi ünlü komutan, denizci ve bilim adamlarına sahip olmuş bir devlet neden dünya denizlerinin sadece yüzde birini kapsayan Akdeniz ve Karadeniz'e mutlak hakimiyetle yetinmiştir? Aynı dönemde Portekiz donanması Hint Okyanusu'nda sürekli varlık gösterirken, İspanyollar Amerika kıtalarına hakim olurken Osmanlı donanması neden Okyanus donanması kuramamıştır?